Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız da elhamdülillah bizler de iyiyiz. Bu arada yeni bir giriş bulmam lazım benim. Birazcık kafa yormam lazım. Böyle de her gün her gün video çekince de size sıkılıyorsunuzdur yani böyle bir girişten. Ona bir çalışmam <laughs> lazım. Rossmann'a gidiyorum arkadaşlar. Rossmann'da işlerim var. Durun şöyle hem gidelim hem konuşalım sizlerle de. Rossmann'a gideceğim arkadaşlar. Oradan bir iki ihtiyacım var. Vatepet falan bitmiş. Onları alacağım. Ondan sonra da Rima Kaden'e gideceğim. Hifa'ya kitap siparişi vermiştim. Onlar gelmiş. Onları alacağım inşallah. Yusuf Selim'e atlet lazım. Aslında ben Lidl'in en son Lidl'den almıştım atleti ve çok memnun kalmıştım. Boxer'larını sevmedim mesela. Oradan almayı düşünüyordum ama Yusuf Selim'in bedeninde hiçbir atlet bulamadım oradan. Paket halinde daha iyi ve uyguna geliyordu. Neyse artık şimdi H&M'den veya C&A'ya falan bir bakayım. Eğer güzel böyle giyebileceği bir şey bulursam alırım inşallah. Bugün bizim eski okulda Weihnachtsbazar var. Hifa oraya gidecek. Sonra futbolu var arkasından. Oraya gidecek. O arada Mehmet Ali aynen akşam Mehmet Ali evde, Yusuf Selim'e o bakar, ben Hifa'yı getir götür yaparım. Öyle yani arkadaşlar, şimdi bir evden çıktım. Bir Rossmann'a gidelim bakalım beraber. Gezelim dolaşalım haydi. Evet, insanın en yakın arkadaşının annesi olması. Annesinin de bütün çocuklarını büyütüp ayağına takılan kimsenin olmamasının rahatlığı arkadaşlar. Annemi aradım, dedim Rossmann'a gidiyorum. Hadi gel beraber gidelim. Oradan da seni işe bırakayım, iyi dedi. Şimdi Rossmann'da buluşacağız. Şu arkadaşlarımdan birini arasaydım da deseydim hadi gelin diye. Birinin çocuğu, birinin diğerinin kreşi, birinin okulu, o oradan alınacak, bu bunu yapılacak. Aynı şekilde ben de arkadaşlar. Ama işte böyle anneme ne zaman desem hadi gidelim diye. Sağ olsun bana yarenlik ediyor. Evet. Ve Rossmann'a geldim. Arkadaşlar gelin annem gelene kadar şöyle sizlerle bir bakalım. Şu alet çok iyi bir şey biliyor musunuz? Sivrisinekler içinmiş bu. Sivrisinek soktuğu zaman onun üzerine tutuyorsunuz ve kaşınmayı alıyor. Şunlara bayıldım arkadaşlar. Air-Up'lar bunlar normalde 30 euro. Bu 35, bu da 32 euro. Bayağı güzel yani. Sonra geçen gün benim 10 euroya aldığım.
Bir de şuna bayıldım arkadaşlar. Yani soslu bir şey falan yapacağınız zaman mesela şişelerin içerisinde şey alıyoruz ya, neydi onun adı? Vişne, aynen. Onun suyunu falan süzmek için şuna bayıldım. Bundan alacağım bir tane çocuklara. Bir de bir şey daha vardı size göstermek istediğim. Hatta şunu gösterecektim. Arkadaşlar şu kırmızı ışık Rossmann'da 14,99'a gelmiş şu anda. Bundan geçen gün anneme aldık. Annemde eklem romatizması var. Ve o kadar iyi geldi diyor ki. Onun için sizlere de göstereyim dedim. Öyle problemleriniz varsa, ağrıyan böyle içten ağrıyan bir yeriniz varsa ya inanılmaz güzel bir şey. Şu kaşıklar gelmiş. İçine böyle ocağınızın yanına da koyabilirsiniz. Kirli tahta kaşıklarınızı falan koymak için. Başka şöyle tek gözlü ocak getirmişler. <laughs> Aynen anne, gördün mü onu? Şunu aldım bir tane çocuklara.
Hı
Altına mum yakıyorsun, üstüne çikolata koyuyorsun, çikolatayı eritiyor.
hı.
Sonra çilek falan, meyve, <laughs> fondü. Bir de neyi gördüm ya demin.
Şu süveter çok güzel.
Evet, süveter çok güzel. Geçen gün de geldiydi ama hep küçük bedeni var. Yani. Ama şu tek gözlü ocak da güzelmiş. 1500 watt diyor bir de.
O ocağı alsam güzel.
Ama senin buraya mı?
İyi de öbürünü aldım da ne işe yarıyor?
Çalıştıramadık ki doğru düzgün onu da, evet.
Bir de o çok büyük oldu.
Aynen, iki gözlü olunca onu çıkartması etmesi de zor.
Yani şu suluklar
Aslında bu çok bayağı iyiymiş. Suluklar bayağı düşmüş.
az yağlı az olmuyor.
Heh, ben de demin onu gösteriyordum.
O suluklar nasıl bir suluğmuş böyle düşmüş.
İşte o Hifagil'in aldığımız yok mu 35'e?
Evet.
Yusuf Selim'inkini geçen gün çöpe attık, yere düşürmüşler. Su akıtıyordu durduğu yerde. Düşün o kadar parayı ver. Ondan sonra çöp olsun. Tavalar fena değil. Biz mi yanlış görüyoruz yoksa bizim bıçakları mı fazlalaştırmışlar arkadaşlar? 4,99. Biz o gün 3,99'a aldık diye hatırlıyoruz. Ama şu an şoktayız yani. Ben bir eski videoyu döndürüp bir bakayım, gerçekten merak ettim kaça aldıydık.
Bence de evet. Aynen öyle.
Daha neler yani, şurada alalı 10 gün oldu anca. Ay benim acil süngere ihtiyacım var.
Ne süngeri?
Ya normal sünger, ev süngeri şu alıyoruz ya küçüklerden şu.
Aynen.
Biz bundan mı kullanıyoruz? Ben şundan aldım bir tane, hiç sevmedim.
Aslında o küçük anne bizim sarılar gibi büyük değil de yani şunlar daha çok hoşuma gitti benim.
Bunun şöyle daha incesi var.
İncecik. O zaten bu. Bak arada bölmesi var. İki tane burada.
Hani ha o çok doğru.
Aha.
Ha.
Aynen aynen.
Benim iş yerinde de bundan kullanıyor. Ben de bunu alıyorum.
<clears throat> Yani ben de alayım bari bundan çünkü evdeki de eskidi. Bak buraya da getirmişler bizimkilerden.
Ben hep buradan alıyorum.
E ben hep DM'e gidiyordum almak için.
Yok artık.
Valla.
Burada hep var.
Amanın. Bir de şeylerde anne bir alırsan bir bedava mı?
Burada şu tuvalet şeylerinde.
Evet tuvalet şeylerinde ona da bir bakalım da.
Benim ilacım kalmadı. Almıyor şundan. Bunlar yok mu indirimli ya?
Arkadaşlar ben 3.99'a almıştım. Ne anne?
Şunlar da yok mu?
Anne oradan var ya Frosch'unkini geçen gün bir abla onu bana söyledi. Frosch'unki çok güzel diye.
Tam broşunu demişler.
Dur bakayım bir geliyorum. Ha şu bak yeşil var ya orada. Zomat'ın yanında yeşil var bak. Bulaşık makinesi.
Şu.
Ha ha. Benim Fuselrasierer.
9 euro yani.
O da mı?
Evet, 9'a 10 lira ne kadar?
Yani o Frosch'unki hem çok güzel yapıyor bulaşıkları diyor ama.
Hem de içinde 50 onun. Şu anda 70.
Bunda 44. Bir de 5 in 1 diyor.
Domolun yok mu? Var. O nasıl acaba Domolun kendi markası?
Yani Domol'ün her şeyinden çok memnunuz ama.
Evet. Bence bir deneyeceksin onu.
Bir bak bakayım be.
En azından şunu.
Aynen.
Ama 30 tane içinde. Şunlar da kaç?
Ama 3.95.
Şunu.
Onda da 40.
Şunda da 40 var. Bu ne o ne?
Hava. Bak bunda Klarspüler, Salz hepsi varmış. Onda da var gerçi. Bilmiyorum vallahi o ne o ne. Ultra Power ama bunda işte Ultra Power diyor. Bunda da 12-fach Power diyor.
İkisi de aynı fiyat ama hmm,
Aynen aynen. Arkadaşlar benim de hangisini kullandığımı sormuştunuz. Şunu kullanıyorum. Excellence Premium. İnanın bayağı bir bardak çöpe attıktan sonra mecburen buna geri döndüm. Finish falan berbat ediyor. Bizim bulaşık makinesinin içinde Finish yazıyordu. Mehmet Ali onun için bayağı bir Finish kullanalım demişti. Ama kesinlikle iyi gelmedi. O yüzden şu. Anne bu da indirimde. 6.99'a benimki.
aslında 4 ve buna verene kadar.
Yani şimdi bir de iyi çıkmadı. Hadi bardaklarını mahvetti.
Yani aslında şunu denemek istiyordum da
Ben Frosch'u bir denk getirip Frosch alacağım.
Bu kaç? Kaç tane? 44.
44 tane onda da. Benim var, onun için almayacağım şu anda. <clears throat>
Klorex'im yok.
Bu arada babam şu Sidolin'i kullanıyor ya anne.
Ha.
Bunu kullanmasın bundan sonra. Bu var ya berbat ediyor. Frosch'un ki o kadar güzel ki. Bu değil ama Glasreiniger'sı Frosch'un. Babam taksinin camlarını silmek için hep bundan kullanır. Ama hiç güzel değil bu. Ha burada bak.
Niye?
Yani hiç ne leke bırakıyor arkasından, normal mutfak şeyiyle kurula hiç. Tek bir şey kalmıyor. Üstüne ikinciye geçmene gerek yok.
Geçen gün yine 40 TL aldı geldi.
Abo. Bizde de vardı da dibinde az bir şey kalmış dedim, israf olmasın kullanayım ama.
Bunların hangisinde o bir al?
Dur ona bir epe bakmam lazım. Şu WC Frisch'lerde bak. Bir aldın mı bir tanesi bedavaya geliyor. Arkadaşlar resmen perişan olduk. İnanın her yer dolu. Tıklım tıklım böyle üst üste geçiyoruz neredeyse. Yusuf Selim'e atlet aldım arkadaşlar C&A'dan. Uyguna da gelmedi aslında ama neyse artık çok ihtiyacım vardı. O yüzden aldım. Onları zaten böyle ihtiyacınız olan şeylerde hiçbir zaman indirim olmuyor. Şimdi Hifa'nın kitaplarını almaya gidiyoruz. Arkadaşlar o kadar dolu ki buraya da küçük bir Christkindlmarkt açmışlar. Yani önümüzdeki günler çocuklarla bir buraya geliriz mutlaka. Tarihleri de 11. ayın 24'ünden 12. ayın 23'üne kadar. İçeriye böyle güzelce yerler yapmışlar. Yani şimdi annem Peek und Cloppenburg'daymış. Dedim ayrılalım, birbirimizin ayağına dolaşmayalım. Annem ceket bakacaktı kendine. Ben de dediğim gibi Hifa'nın kitabı, Yusuf Selim'e atlet derken şimdi annemin yanına doğru gidiyorum. Ama burayı bayağı tatlı yapmışlar. Geçen senelerde yoktu. Yusuf Selim'in binebileceği atlı karıncalar falan görüyorum şu an içeride. Bayağı tatlı olmuş. En azından bir dolanmaya bile bence bir gün akşamla gelinir. Arkadaşlar o kadar kalabalık, o kadar kalabalık anlatamam size. Yani inanamadım, bu kadar kalabalık ne alaka burada. Şimdi Saat de daha erken. Annemin iş saati geldi. O işe gitti. Ayrıldık. Ondan sonra bir iki daha dolandım ben ama yani kalabalık gerçekten. İnsan da bu kalabalıkta pek fazla dolaşası gelmiyor. Çocuklara Çin makarnası alacaktım ama orada bile sıra o kadar çoktu ki. Dedim neyse Hülya, Allah'tan çocuklara <laughs> dememiştim yarın size Çin makarnası getiririm diye. Yani yapacak bir şey yok. Da artık öyle gidiyorum şimdi. Yani sanırım önce Yusuf Selim'i alırım. Bu arada su sıçradı <laughs> gözlüğüme. Önce Yusuf Selim'i alırım. Ondan sonra Hifa'yı alsam mı acaba bugün okuldan? Yani eğer onun saatine kadar Yusuf Selim'i almış olursam bir de Hifa'yı da alabilirim bugün. Öyle hep beraber eve geçeriz. Dedim ya bugün o Weihnachtsmarkt'a gidecek. Eve gelsin en azından. Bir karnını doyursun. Ondan sonra arkadaşlarıyla buluşmaya gidebilir. Akşama da zaten futbolu var onun. Yani sanırım onu futbola bıraktıktan sonra da Mehmet Ali'yi işten almaya gideriz bugün. O çünkü birkaç gündür senenin sonuna gelinince arkadaşlar iş yerleri, bütün sayımlar yapılıyor falan. O da 2 gündür çok geç çıkıyor işten. Yani daha yemeğim de yok. Bir ara bir de yemek şeyine bakmam lazım. Şu aralar yemek konusunda biraz motivesizim arkadaşlar. Pek böyle yemek yapasım gelmiyor. Aklıma bir şeyler gelmiyor. Zaten asıl sorun orada. Aklıma ne yemek yapsam gelmiyor. O yüzden de normalde sabahtan hep yapar çıkarım. Yani aklıma gelse gene yapacağım ama Yusuf Selim şu aralar sabah çorba içiyor. Oğlum gevrek mi yemek istersin, ne yemek istersin diyorum, çorba diyor. <laughs> Artık bir gün önceden kalan çorbaları ısıtıp sabahları karnını öyle doyurup gidiyor. Yani Hifa kahvaltı yapmadan gidiyor. Bazen eline bir şey zorla sıkıştırıyorum. Midesi bulanmasın okulda diye. Yani öyle arkadaşlar. Haydi bakalım bir Yusuf Selim'i alalım. Eve gidince de size. Gerçi ben çok bir şey almadım. Hifa'nın kitapları, Yusuf Selim'e atlet aldım. Bir de en son dakika şu göstereyim sizlere. Son dakika arkadaşlar H&M'den bana 5 euro şey vermişlerdi. İndirim vermişlerdi. Öyle olunca şunlardan aldım. 8 tane. 2 paket. Bir paketinde 4 tane var. 9,99'a. Yani ne zamandır da böyle tahta arıyordum zaten. Mendillik arkadaşlar. Mendil yüzüğü. Ne zamandır da arıyordum. İyi denk geldi aslında bugün bunlar. Yani 10 euroya da bence iyi. 40 euronun üzerinde %25 indiriminiz oluyor. Ama normalde de 5 euroda böyle indirim kuponu veriyorlardı. Artık onu değerlendirdim oradan da. Yarın her yerde son. Bir yerde bir Peek & Cloppenburg'da Valentino'nun cüzdanını gördüm arkadaşlar. O da indirimdeydi. %30 indirimdeydi. Bir o aklımda kaldı. Ama yani çok da çabuk karar vermek istemedim. Eve gideyim bir internetten bakayım. Valentino çünkü çok bir marka. Bayağı bilindik bir marka. O yüzden de Türk bir aile geçti, baktılar falan. Biraz utandım. <laughs> Yani. O yüzden cüzdanı da öyle almadım. Bir internetten bakacağım. Daha iyi bir şey bulursam internetten ısmarlarım diye düşündüm. Cüzdanım bayağı deforme oldu. Zaten Desigual'in derisi arkadaşlar böyle 1-2 sene sonra derisi dökülmeye başlıyor. Oradan ne zaman ben de oranın çantalarına bayılırım. Çünkü herkesin kolunda göremeyeceğiniz böyle renkleri çok güzel renkli değişik şey çantaları, cüzdanları oluyor. Ama derileri dökülmeye başlıyor arkadaşlar. Hangi çantam varsa ki ben oradan çok çanta aldım. Pahalı da yani, ucuz bir yerde değil. O yüzden yani cüzdanımı değiştirme zamanım geldi diye düşünüyorum. Ay yanıma girdi. Kız vurdun mu, ne yaptın? Bir takırtı geldi. Öyle yani arkadaşlar. Haydi bakalım, burada fazla vakit harcamayalım biz. Şekerlerim, birazdan dışarıya çıkacağız. Hifa'yı futbola götüreceğiz Yusuf Selim'le. Oradan da Mehmet Ali'yi işten almaya gideceğiz. 2 gündür akşam yemeği menülerimizi Yusuf Selim belirliyor. Neden Yusuf Selim belirliyor? Diğerlerine sorduğum zaman akşam yemeği ne istersiniz diye sürekli bana şey cevap veriyorlar. Sen bilirsin, sen ne istersen. Yusuf Selim'e sorduğunuz zaman size direkt menü sayıyor. <laughs> O yüzden 2 gündür akşam yemeklerimizi Yusuf Selim belirliyor. Bugün de beyefendinin canı çok pizza çekmiş. Ama onu da öyle bir söylüyor ki anlatamam size. Anne çok canım çekti. Artık hemen hamur yoğurdum arkadaşlar. Yoğurduğum hamur da gözüme az geldi ama ne yapsam acaba, bir tur daha yoğurttursam mı diye düşünüyorum açıkçası. Bu arada bugünkü aldığım fondü takımı. Şöyle. Buraya mum koyuyorsunuz. Üstüne de çikolata, çocuklar meyveyi çikolataya bandırıp yiyorlar. Yani bir yıkayayım, temizleyeyim bakalım bunu da. Bir yandan da pizzanın sosunu hazırlayacağım şimdi. Evet, pizzanın sosunu hazırlayacağım arkadaşlar. Pizzanın sosu için de biraz ketçap kullanacağım. Hifa da karşı tarafa gitti. Yani okula gitti. Hifa okulda arkadaşlar. Onu okuldan aldık geldik. Kendi okulundan aldık. Şimdi eski okulunda Weihnachtsbazar var bugün. Oraya gitti. Birazdan oradan gelecek. Üzerini değiştirip hemen futbola gideceğiz. Şöyle ketçapım var arkadaşlar. Aslında içerisine salça koyacaktım ama geçen gün domates sosu almıştım. Bu değil ama diğerinden. Sarımsak soslu bir domates sosu var arkadaşlar. Ondan almıştım.
Allah Allah, kullandık herhalde onu. Neyse bakalım. Aynen onu kullanmışız. Şöyle domates konservem var. <laughs> Hayır, karanlıkta iş yapıyoruz burada. Evet, domates sosumu da ekledim arkadaşlar. Hemen baharatlarını koyuyoruz. Neyse, tuzunu hemen şuradan alalım birazcık. Bu da bir bitsin de yıkayayım bari. Şöyle tuz ve kekik arkadaşlar. Pizzanın sosu bu kadar. Sadece kekik ve tuz. Kekiğini biraz fazla koyabiliriz. Şöyle. Sonra sosumuz hazır. Şöyle mısırım var arkadaşlar. Bir de ton balığım var. Bir tane ton balıklı, bir tane de mısırlı normal domates soslu yapacağım çocuklara. Ya da böyle yarım, yani dörde böldüm arkadaşlar. Böyle ince ince kıyacağım. Ton balığının üzerine dağıtacağız bunları. Bu kırmızı soğanın içerisinde vücuttaki iltihabı söktüren bir madde varmış arkadaşlar. O yüzden salatalara falan aynı maydanoz gibi vücuttaki şişkinliği, iltihabı attıran bir madde varmış. O yüzden soğanı böyle çiğ yediğiniz zaman kırmızı soğanı tercih etmek daha doğruymuş. Daha doğru olduğunu duydum geçenlerde. <laughs> Sizlerle de paylaşayım istedim. Mesela ben şimdi ballı soğan falan yapıyorum ya, sanırım onun için ben de sosyal medyada önüme düştü diye düşünüyorum. O gün sizlere de ballı soğandan bahsettim. Direkt önüme o çıktı yani, kırmızı soğanın vücuttaki iltihabı aldığına dair. Öyle yaptığım zaman bundan sonra kırmızı soğanla yapacağım. Çocuklara öyle antibiyotik doğal evde bir şeyler yaptığım zaman. Bir aralar babamın da hiç öksürüğü sökülmüyordu. Ona da yapmıştık o ilaçtan. Yani ama babam paralel başka ilaçlar da kullandı. O yüzden şu an babama hangisinin fayda ettiğini tam olarak bilemiyorum. Bunları şimdi ağızlarını kapatıp kaldıracağım arkadaşlar. Ondan sonra da akşam eve geldiğimde hemen pizzaları belegen yaparım. Pizzaların üzerlerini doldururuz. Şöyle bir hamur oldu. Yani yarım kilo bile yok hamur. O yüzden emin değilim. 3 tepsi çıkarabilsem aslında yeter. Ama sanki Mayasını çıkartınca, yani bu havasını çıkartınca minnacık bir şey kalıyor. O yüzden <laughs> emin olamadım yani. Neyse, ağzını kapatalım bunun. Camı da açayım ki burası serin dursun. Birazdan inşallah Hifa'yı bir çağıralım, eve gelsin, hazırlansın. Ondan sonra çıkarız arkadaşlar. Bak biz Yusuf Selim'le bu kadar hazırlandık. Hifa önce gezmeye gitti. Gezmeden geldi. Şu an hazırlanıyor. Şu an biz Hifa'yı bekliyoruz. İnşallah bir gün gelirse eğer futbola yola çıkacağız arkadaşlar. Dedim bari kahve içeyim o arada bir. Yani umarım gelir. Yusuf Selim birazdan terledim demeye başlayacak. Mehmet Ali'yi arıyorum, telefona çıkıyor. Sonra tam ben çantama koyuyorum, o beni arıyor, gene ulaşamıyoruz birbirimize. Yoksa Mehmet Ali'ye bırakacaktım Yusuf Selim'i ama o da gelmedi. Ay ben ne diyorum, o arkadaki kara şeyine Hifa'nın ceketini koydum oraya, giysin hemen. Bir de odasında uğraşmasın diye. Öyle arkadaşlar, inşallah Hifa gelirse çıkacağız şimdi. Evet, sonunda babamıza ulaşabildik. Neredeyse polisi falan ortaya getiriyorduk. Öğlenden beri babaya ulaşılmıyor. Mesaj atıyorum, cevap verilmiyor. Yusuf Selim'in elini tut babası. Yusuf Selim'in halin öyle Mehmet Ali. Bir ceketini düzeltseydin.
Gel oğlum. Gel benim elimi tut.
Babanın elini tut hadi. Evet. Kayıp aranıyordu, son anda bulduk. Ben iş yerine gittim. Mehmet Ali de arabayla bizim evin o tarafa gelmiş. Şimdi tekrar Mehmet Ali'yi aldık. Bizim evin oradan. Happy Schuh und Do'ya geldik arkadaşlar. Bak. Bak protentleri ta kapıya dökmüşler. <laughs> Bekar kızlarımıza duyurulur. Kocanızı seçerken çabuk karar verebilen, böyle bir şeye karar verebilen koca seçmeye dikkat gösterin. Özen gösterin kızlar. Zor yani. Boşu boşuna sizi yıpratan olaylar bunlar. <laughs> Şu an birkaç tane ayakkabının arasında kaldı Mehmet Ali. Seçmeye çalışıyor. Canım benim. <laughs> Ben de birazcık dolanayım dedim. Şu ortalığa bir bakayım ne var ne yok. Nasıl şeyler var. Öyle yani. Bakıyoruz. Hifaya futbol için ayakkabı aldık arkadaşlar. İçeride giyilen ayakkabılardan şu altı turuncu olanlardan. Aynen. Yani indirilmiş şeylerde bazı etiketli olan şeylerde %50 indirim gösteriyor. %20 indirim yoksa da asıl fiyatından %20 indiriyorlar. %50 yoksa eğer üzerinde. Yani eğer güzel bir şey bulursanız aslında indirimler iyi. Ayakkabılar da güzel. Her renk, her isteğe göre ayakkabı var. Bakalım bizimkiler bulabilecekler mi? Evet, Hifa'nın futbolunu izlemeye geldik arkadaşlar. Son biraz vaktimiz kaldı. Hifa'yı seyredeceğiz şimdi. Evet, evimize geldik. Evimize geldik arkadaşlar ve Hifa'yı babası anneannesine götürdü. Ben pizzaları pişirdim bu arada. Hifa bugün anneanne günü yapmak istedi. Ta geçen hafta anneme sormuş anneanne sizde kalabilir miyim diye. O da geçen hafta Mehmetgil olunca ben de pek şey yapmak istemedim. Şimdi hem onlar var hem de Hifa gitmesin diye. Artık annem de söz vermiş bir dahaki hafta gel diye beni aradı, Hifa'yı getirin buraya futboldan sonra diye. Onlar bugün anneanne torun günü yapacaklar. Yusuf Selim burada. Ben de şimdi pizzaları pişirdim arkadaşlar. Yusuf Selim'in hakkını koydum. Önüne, o bayağı acıkmış. Karnını doyuracak. Mehmet Ali'nin küçük bir işi vardı. O oraya gitti. Ben de şimdi pizzalarımızı hazırlıyorum.